Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Birkaç gün sonra yine beraberiz. Biraz işlerim vardı, video çekemedim. Hemen şöyle bir başlayalım. Yeni güne pazartesi, Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. İkincisindeydik. Yine bunu bastık. Top seviyeye getirdik. 500 tane elmasımızı kazandık. Başka neler var? Şurada da bir oyun çıkıyor. Sakın onu oynamayı unutmayın. Altın, elmas ve oyun fişi veriyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım yıldız hareketlerine. 300 tane daha elmas aldık. Takımımı şöyle göstereyim. Paolo tabiri caizse siktir ettik. Orsolini'yi de öyle. Ama bu elemanlardan da hiç memnun değilim. Yani affedersiniz bok gibi oynuyor. Şöyle başlayalım. Bir Rivals Rivals maçı o uzun sürer de şunu oynayalım. Hadi bismillah. Bir de yeniliyormuşum videoda. Olabilir. Olabilir. Düşmez kalkmaz bir Allah arkadaşlar. Biz de yenilebiliriz. Teke tekte falan hep bakıyorum. 115'ten insanlar var arkadaşlar ya. Yani bunlar bu takımları nasıl yapıyor arkadaş ya? Hayret bir şey. Aa, olmadı. Devam ediyoruz. Aha tuttu. Vallahi tuttu. Bu sefer tutamadı. Ne yazık ki. 5-2 gidiyoruz arkadaşlar. Sanırım bu maçı alacağız. Evet. 6-3 oldu maç. Şu anda canlı maç oynuyoruz. 7-4 oldu. Hep 3'ü koruyor. 3 farkı koruyor. 8-4 oldu. Bu sefer koruyamadı sanırım.
Sen koşana kadar. Oho. Hop. Çatala gitti. Farkımız 4 oldu. Bu maç bizde arkadaşlar. 10'a 6. Allah bereket versin. Teke tekimizi de kazandık. Teke tek değil de bu galiba başka bir şey. Bir saniye. İsmini unuttum şu an. Karşı atak, pardon, özür dileyerek söylüyorum. Karşı atağımızı kazandık. Teke tek bu oluyor. Normal maç oluyor. Herhangi bir modda 20 asist yap. Yine o zaman bundan mı devam edelim? Bunda bütün ödülleri aldık sanırım arkadaşlar. O yüzden bunu oynamanın pek de bir manası yok. Biz bugün görev modundan gidelim. Ya Allah! Bismillah. Görev modunda 3 tane maç kazanmanız lazım. 2 tanesi böyle beceri oyunu oluyor. Bir tanesi de normal hafif düzey maç oluyor. Aha. Vallahi kaptı la topu. Aha bir daha kaptı. Lan manyak. Koş lan. Hayvan herif. Evet. Bunu da kazandık. Hadi bakalım. Bunu atamayacak büyük ihtimal. Atamadı. Bu sefer attı. Helal lan. Bu William'dan hiç memnun değilim arkadaşlar. Çok kötü ya. Hiç ne pas atabiliyor ne koşabiliyor. Yani doğru düzgün hiçbir şey yaptığı yok. Bu oyuncuyu tavsiye etmiyorum. Evet. FC Mobile'in gülen yüzünün kolay avantajları diyebilirim. Tecrübe öğreniyorsunuz arkadaşlar burada. Evet, son maçımızı tamamlayacağız. Ondan sonra günlük görevlerde bir tane daha yine şeyimiz var. Görevimiz var. Ondan sonra at artık be. At artık be. Helal lan. Helal. Üh.
Helal. Vallahi attı stoper mutoper ama top kontrolü de iyiymiş arkadaşım. Gerçi bunların da defansı çok kötü arkadaşlar ya. Gerçek diyorum. Ne yapıyorsun lan? Hemen bizim bakalım tutturabilecek mi bizimler? Zlank diye soktu arkadaşlar. Evet. Yine 10 dakikadan uzun olacak galiba ya. Eyvah. Evet. Çatal attı topu baba. Evet. Bugün 5. bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Diğer günler biraz işim vardı. Çekemedim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın diyorum aslında ama çok da izlenmiyor. Ama olsun. Biz yine saygımızdan açıklamamızı yapalım. <clears throat> Bugün 5. bölümü çekiyoruz. Az kaldı. Bu bölümü de tamamlayacağız birazdan. 10 dakika, 10 dakikadan uzun olursa acaba keseyim mi kesmeyeyim mi diye düşünüyorum şu an. Bilmiyorum. Biraz hızlı bitirmeye çalışıyorum maçı ama daha da var yani. Bunun bitmesine bir dakika var. Büyük ihtimal 10 dakikayı geçti. Yine 12-13 dakika olacak galiba. 3 dakikasını kessem mi kesmesem mi diye inanın düşünüyorum. Aha, ne yaptı lan öyle o? Kendini deliye vurdu arkadaşlar. İşte bu hatayı yapmayacaktım. Aha, tuttu vallahi. Ya benim takıma bir şey oldu arkadaşlar ya. Bu aralar benim hiç randıman alamıyorum takımdan. Büyük ihtimal yeni çıkan kartlarla çok oyuncu almadığım için. Bir gen yüklemesi yapmamız lazım yani. Şöyle 114-115 gen olsak. Millete bedava dağıtıyorlar sanki bu kartları. Yani bu hileden başka bir şey değil arkadaşlar. Ya, Türk oyuncuları da görüyorum ben. Adam 115 gen. Hatta 116 gen bile gördüm yani. Yemin ederim size. 116 gen adam ya. 111 gen oyuncular daha yeni çıktı. Hepsini basmış oyuncuların. Yani bu hileden başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hadi yurt dışında yaşayan adam paraya basıyor, alıyor. Türkiye'de yaşayan öyle bir parası olmadığına göre yani o takımı kurmaya belki de 20-30 bin lira gerek. Yani hiçbir kimsenin de oyuna öyle bir para bastığını düşünmüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Pasları da tamamladık. 6 beceri oyunu maçı tamamladık. 3'ünü tamamlamışız. Neyse buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Iniesta, Kaptanlar Iniesta bölümünden devam ediyoruz. Son 3 tane görevimiz kaldı arkadaşlar. Burada hızlı şekilde yapmaya çalışacağım. Bu sonunda top sürme becerisi çok iyi değil yani. Gerçekten takımı bir toplayamadık ya. Bu aralar hiç memnun değilim. Ye- Aklınızda bulunsun. Yeni çıkan kartlar her zaman daha iyi oynuyor. Yani kötü bir karakter, salak saçma bir oyuncu bile olsa aklınızda bulunsun. Onlar daha iyi oynuyor. Çünkü yeni çıkan kart olduğu zaman eski kartların gücü alınıyor arkadaşlar. Hani siz fark etmiyorsunuz ama oyun bunu yapıyor kesinlikle. Bu arada bugün kulaklıkla konuştum. İnşallah sesim çok kötü gelmiyordur ya. Adamın bir tanesi geçen gün hileyi basmış. 80-90 gen oyuncularla takım kurmuş. Öyle bir zor ki anlatamam. Aha bu salak da düştü. Tam bir aptal bu herif. Tam bir özürlü gerizekalı. Tam bir özürlü gerizekalı ya. Arkadaş bizim güzel oyuncular almamız lazım ya. Bunlarla olmayacak yani. Kaç tane? Bir tane daha sanırım olduğu zaman. Tamam. Günlük rutinleri bitiriyoruz. Vallahi gerizekalı bu adam ya. Salak herif.
Aha, hiçbirisinden geçemedik ki. Şimdi küfür edeceğim, olmayacak canlı yayında yani gerçekten. Beş para etmez, sakın almayın William'ı. Evet, böylece günlük rutinleri bitirmiş olduk. Videoyu da yavaştan sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları atlamadan izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum baba, Allah'a emanet.